Evet, merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hepinize güzellikler, mutluluklar dilerim. Sağlık, huzur sizlerin olsun. Şimdi bu kurumuş bir topraktı. Bir bardak su döktüm. Bak alttan gelen toprak kuru. Bu kuru toprak şimdi buna, bu kurumuş. Bunun çiçeği de kurumuş. Buna çiçek, başka bir çıçek ekeceğim. Şu çiçeği ekeceğim buna bunu. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Buna şuradan kül koyduk. Kül, odun külü. Kül, odun. Bak. Odun bunun külü. Odun külü. Kül. Türkçe bilmeyip de izleyenler için odunu falan gösteriyorum. Bunu suya katıyoruz. Biraz daha su ekliyoruz içine. Bu su şişesinden kestik. Bu kül şişesi yaptık. Şimdi bu suyu bununla ıslat, bu toprağı bu suyla, küllü suyla ıslatıyoruz. Nemlendiriyoruz iyice. İyice nemlendiriyoruz bu toprağı. Altı kurudur. Güzelce nemlendiriyoruz toprağı. Evet, kül suyuyla, çünkü vitaminli olsun, iyice güzelce kök salsın. Evet, toprağı nemlendirdik. Hala nem kuru yerleri var. Güneşte, balkonda güneş almasa da sıcaktan topraklar kupkuru oluyor. Evet. İyice nemlendirdik toprağı. Şimdi çiçeğimizi dikiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah güzel güzel büyür, köklerini salar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Annesinin kızı. Heh, Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Çiçeklerinizi Bismillahirrahmanirrahim dikin, güzel büyüsünler. Hı, Rabbim güç versin bunlara, güzel güzel serpilsinler. Annesine güzel güzel çiçekler. Bu çiçek açıp açmadığını bilmiyorum. Bu mor çiçek açıyor gibi geliyor bana. Daha bunu ilk defa yetiştireceğim. Daha çiçeğini bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. İşte bu böyle. Sevgili arkadaşlar. Büyüyüp serpilecek.
Şimdi bu da, bunun içinde menekşem vardı. Bu kurudu. Bu menekşe, bu şimdi bu yapraklar, bu çiçek yapraklarını, bak bunların çiçek mesela bahçede dökülen çiçeklerin yapraklarını, ağaçların yapraklarını, bunlar çok güzel bir hem gübre hem bunlar toprağın altında çürüdüğü zaman harika bir toprak oluyor. Bunlar şimdi şuraya alıyoruz tabağın içerisine. Bunları çiçek toprağı değiştirdiğimiz zaman çiçeğin toprağın içine ekleyeceğiz. Şimdi bu da kuru bir toprak. Kurumuş toprak. Bunun içinde başka çiçek vardı. Menekşe mi? Başka çiçek mi? Şimdi unuttum. Bu toprakta kurumuş. Ne yapıyoruz? Bu küllü topraktan yine bunu ıslatıyoruz. Evet. Kül kattık içine bunun. Bu toprağı güzelce ne suluyoruz. Evet. Kupkuru olmuş. İyice nemlenmesi lazım ki şey olmasın. Çiçekler kök şeyleri kuru toprağın içine gelmesinler. İyice nemlenmesi lazım. Evet. Yine kül katıyoruz. Suyun içerisine karıştırıyoruz. Ve bu suyla suyu ıslatıyoruz, nemlendiriyoruz. Evet. Bu kül suyu hem çiçeği besliyor hem de bu suyun toprağın içinde börtü, böcek, mikrop varsa öldürüyor. Evet, iyice ıslandığından emin olmalıyız. Çünkü çok kuru olmuş, kupkuru olmuş toprak. Evet, şimdi Evet, iyice sulandı. Şimdi buna çiçek ekeceğiz. Buna almış olduğum arkadaşım bahçesinden almış olduğum sardunya. Çok güzel rengi var. Çiçekleri kurudu. Bunları koparmam lazım şimdi. Bunları koparacağız. Çiçeklerini koparacak saksıdan. Bunu birazcık şu eski yapraklarını da alıyoruz. Tutmasını biraz daha kolaylaştırsın. Şu biraz alt yapraklarını alalım ki toparlaması kolay olsun bunu. Şunları koparıyoruz. Bunu şimdi ekeceğiz şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hepsinin birkaç tane dal var. Hepsini aynı saksıya dikeceğim. Bunları biraz büyüyüp serpildiği zaman saksılarını ayırırım o zaman. Azıcık burada büyüsün, serpilsinler biraz. Evet, bunlar başka başka renk. Burası çok sıcak olduğundan hemen aslında şu anda bunları koparmamam lazımdı ama işte çok hoşuma gidince kopardım. İnşallah tutarlar. Farklı renk bunlar. Burada hep bir arada köklensinler. Sonra toprağını, saksısını değiştiririz. Evet. İşte bir tane daha var. Ben de bu çiçek şeyi sevdası. Bunu da yine buraya ekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce serpilin, büyüyün. Evet, bir tane daha var. Yine burada bu yaprağı kurumuştu. Bunu koparmıştım. Bu en iç yaprak. Bu yaprağı da biraz eskidi ama çok ucuna yakın oluyor. Şöyle şöyle koparmam lazım. Az bir şey. Yaprağın ucunu koparmam lazım ki çünkü ona enerjisini kaybetmesin. Bu biraz tehlikeli bir dal, sanki tutmayacakmış gibi duruyor. Bunu da uçlarını şöyle koparmam lazım. Evet, gücünü yaprağına vermesin, köküne çalışsın diye. Evet, böyle yaprakların ucunu koparıyoruz. Bunu da ekiyoruz aynı yere. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce köklenin, tut büyüyün. Hadi annesinin kızlar. Evet. Bunları arkadaşın bahçesinden kopardım. Aslında şu sıcaklar biraz daha geçmesi lazımdı bunları koparmam için. Ne yapacağız?
Bunlar kurursa yine arkadaşın bahçesine gitmemiz lazım. <laughs> Evet. Şimdi birazcık daha su döküyoruz. Şu kül suyunun dibine kalanları, törtülerini de dökelim. Allah'ım inşallah güzel büyüyüp serpilirsiniz. İşte bunları da ektik. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bunları da ektik. İnşallah tutacaklar, serpilecekler Rabbimin izniyle. Yapraklarına kül suyu geldi. Bunları yıkamamız lazım. Evet. Arta kalan fazla suyu kuru toprağın altından hemencecik aşağı iniyor. Şimdi iyice toprağın nemlendi. İnşallah bunlar tutarlar. Bu çiçeği de çok seviyorum. Bu kocaman bir saksının içindeydi. Çok büyümüştü. Bu küçük küçük mor çiçekler açıyor gibi geliyor bana ama ben bunu aldığımda üzerinde çiçek yoktu. Aynen. Evet, işte böyle arkadaşlar. Çiçeklerimizi diktik. Sularını verdik. Küllü vitaminlerini de verdik. Mine çiçeğim kül suyu vermiştim mine çiçeğimde. Bu ayda mine çiçeğin açıp açmadığını bilmiyorum. Ama benimki iki tane kocaman çiçek açtı. Onu da bir göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar. Ben ilk defa mine çiçeği bu sene pazardan satın aldım. Mine çiçeği hiç yetiştirmedim. Bu ayda açıp açmadığını bilmiyorum. Eylül'deyiz. Tabii ki bu önceden çiçeklerini açtı, bitirdi. Çok sıcaktan 3-4 rengini almıştım. Birkaç rengi kurudu. 3 rengi kaldı. Bir tanesi yine kuruyor şuradan. Buna da küllü su vermiştim. Kül suyu buna vermiştim. İki tane çiçeklerini açtı. Çok mutlu oldum. Şunları görüyor musunuz? Allah'ım bu ne güzellik. Bunları açtığını görünce nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum bilemezsiniz. Evet. Artık bu külün faydası mı yoksa böyle her zaman açıyor mu bilemiyorum. Bunu yetiştirenler bilir mutlaka. Yorumlarda yazarsanız sevinirim, çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu benim mine çiçeğim. Buna da kül vermiştim. Bayağı serpilmeye, büyümeye başladı. Sıcaktan kuruyordu. Çoğu kurudu zaten. Bir bunu kurtardım. Ama bu da çok güzel açıyor. Çok seviyorum. Şunun rengi çok tatlı bir rengi var. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Bir küçük de olsa bir noktada atsanız mutlu olurum. Evet arkadaşlar. Bir arkadaşımız menekşelerimi paylaşmamı istiyor. Onları da paylaşırım birkaç gün sonra, belki birazcık kendilerini toparlasınlar. Çünkü sıcaktan çok etkilendiler.
Onları da paylaşmak istiyorum. Başka çiçeklerim de var dikilecek. Onları da bir başka videoda inşallah fazla uzatmadan size göstermek istiyorum. Evet canlar, bunun dibine de kül koymuşum. Bunun dibinde de bakın işte kül vermişim. Bunun dibine külüsü, külüyle beraber dökmüşüm. Evet, bu mine çiçeğim. Çok seviyorum. Evet, bakalım öbür diktiğim çiçekler inşallah tutar. Serpilirler, büyürler. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çiçek sever dostlar. Allah emanet olun. Güzellikler sizinle olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşelim inşallah.